Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte satranç e, satrancın e, taşlarının e, yönlerini ve satrancın e, başlangıç hamlelerini öğreneceğiz. İlk önce piyonlardan başlayalım. Piyonlar ileri, başlangıçta da iki ileri gidebilirler ve çapraz yerler arkadaşlar. Ve merkez piyonlarınız bence sakın vermeyin arkadaşlar. Çünkü bunlar bir değil de bir buçuk değerinde. Kaleler ileri ve sağ, ileri, geri, sağ ve sola hareket ederler arkadaşlar. Atlar e, e, L çizerler. Ve atlar e, başka taşların üzerinden de atlayabilirler arkadaşlar. Ama şöyle bir şey yoktur. Mesela e, at burada böyle gidiyor ama bu piyonu alamaz arkadaşlar. Filler çapraz giderler. Ama fil her zaman mesela beyaz karede ise beyaz çaprazdan sürekli, siyah karede ise siyah çaprazdan gitmek zorundadırlar. Şah e, bütün yönleri birer kez gidebilmektedir. Vezir ise bütün yönlere birçok kez gidebilmektedir. Evet, bütün satranç taşlarının yönlerini anlattık. Ve arkadaşlar e, bir, iki her zaman beyaz, yedi ve sekiz de her zaman siyahtır. Şimdi sizinle at, e, başlangıç yani açış, açılış hamlelerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar her zaman e, E, E dört veya D beş veya e, D altı veya e, E yedi, E beş hamleleriyle başlayın siyahlar için. Mesela bu ya da bu hamleyle başlayabilirsiniz. Biz genellikle bu hamleyi tercih ediyoruz. Karşımda böyle oynanıyor. Evet, direkt böyle yapın arkadaşlar ve siz sakın e, Rus açılışına girmeyin. Rus açılışı aslında gereksiz bir şeydir. O yüzden e, Rus açılışı e, Ruslar yani Rusya'da yapılan bir açılış.
O ne demek? Tamam, nasıl oluyor?
Yani Rus açılışı e, önce G, G birdeki e, atımızı F üçe oynuyoruz beyazlarda. E, ve G sekizdeki atımızı da e, F altıya oynarsak Rus açılışı olur. İki tarafta birbirinin piyonunu tehdit ediyor. Ve sakın siz böyle bir hamleye düşmeyin arkadaşlar. Eğer beyaz böyle yaparsa siz sakın yemeyin. Ben de onun şeyini yiyeceğim falan demeyin. Direkten atı yerine kavun arkadaşlar. Böylece boşa bir hamle yapmış olur.
O yüzden biz öbür atımızı atımızla piyonu korumaya tercih ediyoruz. İsterseniz piyonla da koruyabilirsiniz ama bunun sonu bazen mata gidebiliyor.
Hı hı.
Sonra atlardan sonra filleri çıkmalısınız arkadaşlar. Yani karşıdaki rakibiniz rok yapmadan tehdit etmeyin bence. Karşı taraf da muhtemelen çıkar filini. Sonra biz öbür atımızı her zaman çıkarız. Karşı rakibimiz de böylece çıkar. Böylece her piyon korunuyor. Ve e, öbür filimizin önünü açmak için ya e, B ikideki piyonu B üçe oynatırız ya da D ikideki piyonu D üçe oynatırız. Biz D üçü tercih ediyoruz. Ve başka gidebilecek kötü bir, burası çok kötü bir yer var. Ama diğer hiçbir yere de gidebil-, gidemiyoruz. O yüzden e, biz burada açmazı alıyoruz. Aslında arkadaşlar açmazı da ben size kısaca açıklayayım. Açmaz e, yani aslında bu sahte açmaz oluyor. Vezirde e, veziri alan, vezir çok değerli bir taş arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ve vezirin önünü bu fille açılmaca, açmazı aldık. Ama aynı şeyi şaha yap-, yaparsak, mesela durum mesela şöyle diyelim. Atı hiçbir şekilde oynatamaz, imkansız hamle olur. Evet, karşı rakibimiz de böyle açmıştı, pardon. Buraya gelir. Ve arkadaşlar sonradan da biz bütün e, taşlarım, öbür taş, bütün taşlarımızı neredeyse e, oyuna soktuk. Sonra da e, rok yaparız. Karşı. Evet, bunlar da rok yaptıktan sonra da veziri bir şekilde oyunlara çıkarız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.